Rüyada at pisliği görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. At pisliği görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada at pisliği görmek. At pisliği rüyada görülen at tersi, serefli bir kimseden maldir. Bundan dolayı at tersi süpürdüğünü gören kimseye serefli ve kıymetli yüce bir kimseden mal gelir. At tersi üzerinde oturduğunu gören kimse bazı akrabaları cihetinden mala. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.